Bugüne kadar Sivas'ımızın eğitim öğretimine katkı sağlayan tüm kademelerine, tüm paydaşlarına ve hasreten de son iki dönemde bu huzurlu ortamı bize hazırlayan Ebubekir Müdürümüze, Ergüven Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Galiba bu süreçlerin en iyi yönetilmesinde katkısı olan en büyük paydaşımız velilerimize çok teşekkür etmek lazım. Çünkü bizim buradaki varlık sebebimiz olan çocuklarımızın asıl oraya nasıl bir isim bulunabilir ama bilmiyorum ama hakikaten emanetçileri mi desek, ne desek bilemiyorum ama bu anlamda velilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Biz öncelikle Sivas'ımızın bugüne kadar sağlamış olduğu eğitim yolundaki, yolculuğundaki başarılı gidişatına neler katabiliriz? Bu anlamda birkaç cümle söylemek istiyorum.